Rüyada düğün görmek iyidir, güzeldir, iyiye yormak gerekir. Düğün insanların bir araya gelip mutlu oldukları bir organizasyon şeklidir ve rüyada görülmesi de güzeldir. Fakat düğün rüyalarında önem taşıyan ayrıntılar, hani kimler vardır o rüyada, nasıl bir yerdir, nasıl, ne şekilde bulunduğunuz önemlidir. Bu durum rüyanızın olumlu ya da olumsuz bir şekilde sonuçlanmasını ortaya çıkarır. Rüyada görülen düğünde yemek yemek ya da yemek vermek güzeldir. Fakat bu rüyadaki düğün yemeğinde ayrıntılar önemlidir. Yemeğin güzel olması, tatlı olması ya da taze yemeklerin olması her zaman için sevince, berekete, hayıra yorulur. Fakat yemekte bozukluk varsa, acıysa, ekşiyse, bayatsa bunlar rüyanın olumsuz anlam doğurmasına neden olur. Rüyada görülen düğünde gelin görmek, bu rüya sahibinin hayatında özlediği bazı özlemlerine kavuşamamasının onda yarattığı etkileri gösterir. Bunun yanında bir takım isteklerine kavuşması için artık zaman olduğunu gösterir. Hayatında istediği değişimi, gelişimi başlatmak için hani adım atması gerektiğinin bir işaretidir aslında. Normalde neşeli, mutluluğu sonuçlu olabilecek güzel bir rüyadır. Ama kişiye gereken adımları atması için de bir uyarı gibidir.